Evlatlarımızı için dua edelim mi? Amin der misin? Hadi başlayalım. Ey benim güzel Rabbim! Evlatlarımı ayağına taş, gözlerine yaş değmesin. Her türlü kötülükten, beladan uzak olsunlar. Yolları açık, gelecekleri aydınlık, ömürleri de bereketli olsun. Hayırlı kısmetler, başarı, huzur, bereket ve sağlık içinde bir ömürlük dükbe ile onları her türlü kötülüklerden ve zararlı alışkanlıklardan muhafaza eyle. Onları incitme. Başkalarında üzülmesine de izin verme. En büyük acı evlat acısıdır. Ne bana ne de düşmanıma yaşatma ya Rabbim. Evlatlarımızı sana hayırlı bir kul, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hayırlı ümmet olarak yaşamayı nasip eyle. Amin. Amin.